Selam arkadaşlar. Carla.
Oh yeah.
<laughs> Şu an Winter Wonderland'deyiz Cardiff'te. Şimdi ben çevireyim. Bakın Cardiff ayaklarımızın altında. Şu karşısı otel.
You wanna take that?
Ha ben Carla. Look, look at that.
Yeah, look at that.
You know the trees that I'm talking about just now?
Yeah.
Şöyle göstereyim. Dönme dolaptayız.
You wanna show them this side as well?
I will. Şimdi öbür tarafı gösteriyorum. Yağmur yağdı bugün biraz. Onun için bu şekilde gösterebiliyorum anca. Camlar leş gibi. Öbür tarafa döndüreyim gene. Hı. Bu taraf daha güzel sanki. Şöyle göstereceğim. Evet. Yayında kim var? Kimseyi göremiyorum. Aa, ilk beğeni Duran'dan geldi. Sağ ol Duran. Umutcan merhaba. Benim renkli dünyam merhaba. Ben şimdi ayağa kalksam düşer miyim acaba? Bir kalkayım. Hop. Bakın. Şimdi şu karşıya da gideceğim. Orada sadece fotoğraf çekip paylaşırım. Şöyle. Carla. Carla çok heyecanlı. <laughs> You excited, Carla?
Yes.
Yes, as always. <laughs>
Let's go up again.
Teşekkür ederim Duran. Şöyle göstereyim size biraz daha. Aha. Orada ne var? Ayağa kalkınca gördüm. Işıklar gözlerimi alıyor. Oturayım şimdi, kızıyorlar çünkü ayakta durduğumuz için. Görevli arkadaşlar. Şu karşısı şey, City Hall denilen bir yer. Şimdi şurayı göstereceğim size. Bakın şurada çok güzel bir Noel ağacı var. Camlar leş gibi, hiçbir şey göremiyoruz. Orada Merry Christmas yazıyor. Oo Batuhan, sen de mi buradasın şekerim?
Look at the moon.
Nasılsın?
Yeah, look at the moon.
Where? Where to?
The moon.
Moon?
Yeah.
All right. It's like whole moon, yeah?
It's like up.
I cannot see from here.
It's nice.
Camlarım çok ya. Arkadaşım, temiz yeri yok muydu ya? Getirdiniz bizi pis şeye oturttu. Heh. Şöyle göstereyim bak.
Look at the trees over there.
Which trees? Yeah, these trees. Yeah, we will go there in a minute. After the wheel. Şurası City Hall. Arkada Registration Office var. Şurada ileride de Cardiff Müzesi var. Şurada da mahkeme binası var. Bu, bu City Hall'lar genelde tarihi oluyor. Anam, aradan nasıl esiyor ha? Bakın şu orası şey, hani Christmas at Bute Park diye bir şey yaptılar. Da girişi çok pahalı. Çeşitli ışıklandırmalar falan yaptılar ama onlara gitmek ücretli sanırım. Gidebilirsek şu ağaçların oraya gideceğiz. Bakın, ağaçları böyle her tarafını şey ışıkla sardılar. Aşağıya göstereyim mi? Şu karşısı otel. Gene göstereyim şuraları.
That one is funny.
Which one?
The slide one.
Which one?
The slide. That one far back.
All right.
That is funny.
Vallahi kusura bakmayın, camlar ne, leş gibi. Sağ ol Durancığım. Şimdi ben oturayım, gene kızacaklar. O, ay, yok, dayanmıyormuşuz. Yerinizden sakın kalkmayın dediler çünkü. Şimdi yukarıda kalktığımı görseler kızacaklar. Yok, London Eye değil burası. Burası da bizim London Eye'ımız diyebilirim. Şey çünkü burası da yani Christmas'ta hani böyle şehirlerde tek tek şey koyuyorlar ya. Hmm. Hani böyle dönme dolaplar, eğlence parkları, Lunaparklar koyuyorlar. Şimdi valla çok müzik sesi falan da geliyor. İnşallah telife falan girmez. Ben o yüzden bol bol konuşmaya çalışıyorum. Carla, explain what we done today, tonight.
We went for food and then we went to the
Yeah, always food. Food is most important thing in our life, is aren't we? <laughs> Carla'ya, let me translate. Carla'ya dedim ki bugün ne yaptık dedim. Yemeğe gittik dedi. Dedim biliyorsun yemek bizim için hayatımızda en önemli şey değil mi dedim.
and then we went to the Winter Wonderland.
Yeah, went to Winter Wonderland. After we'll go to Bute Park, aren't we? Neyse bir beş dakika daha takılalım da ben önce bir oturayım <laughs> fırça yemeden. Vallahi elimizde şemsiye memsiye ne varsa aldılar.
Mavi şirin yap derken anlamadım ki <laughs> nasıl yapayım ya. <laughs> O nasıl oluyor Duran? Nasıl mavi şirin yapabiliyorum seni? İyi yayınlar Dilekçim. Sağ ol. İyi yayınlar dileğin için teşekkür ederim. Mavi şirin nasıl? Seni ben şirin baba yapayım. Bir kırmızı şapka takalım kafana. Olmaz mı? İyi bakayım. Abiler inin aşağı gayrı yeter diyecekler mi? Ha işte, işte o dediğini ben daha bilmiyorum ki. Nasıl yapacağımı bilmiyorum işin açığı. Ha, sanırım inmemiz gerekiyor artık. Bir dakika. Şimdi oğlan bizi indirecek. Şemsiyemizi verecek. Ha. One sec. I take out my leg. One second. Okay, can you hold the door please? Thank you. Can you can I grab my walking stick? Thank you. Oops. In the which way? That way, yeah. Evet, şimdi çıkın gidin dediler. İndik aşağıya. Valla bu müzikler telife giriyor. Ondan sonra bana uyarı veriyor. Diyor ki şu müziğini bir değiştir. Salak salak bir müzik koymak zorunda kalabiliyorum. Onun için şurada biraz uzak durayım. Yayını da kapatsam mı artık bilemedim. Bir dakika. O zaman gidelim. Artık bir telif gelirse videonun üstüne şey koyacağım mecburen. Başka müzik koyacağım. Bakın yerlere halı kaplamışlar. Metal olduğu için yer ayağımız kayıp düşmesin diye. Bunları koymuşlar. Duran hakikaten o senin mavi şirin nasıl yapılıyor ya? Bana öğretsene. Vallahi bir tek onu bilmiyorum ben. Şimdi aşağıdayız. Arada cam yok. Şöyle göstereyim size. Christmas ağacımız da burada. Yok şey ya bir on dakika dolsun da kapatayım çünkü şey dediğim gibi çok böyle telif melif müzik sıkıntı oluyor. Bir de telefon elimde zor oluyor. Carla, do you want me to take your <laughs> I cannot now. Gi- give phone to him, he can take your photo by the that Christmas tree. Şöyle biraz derine doğru gitsek mi acaba? Gel, gel Carla gel. Bindi. Çekilin, dağılın. Ha, dur bir dakika. Vereceğim de şöyle bir sabit bir yerde durayım. Ha, şunu ben size demin bindiğimiz şeyi göstereyim. Buna bindik. Kaç tur atladık? How many rounds we done? Three. I, I, I didn't recognize that. Ha.
Buna bindik, üç tur atmışız. Öyle diyor Carla. Ben sizinle konuşurken sayamadım. Şöyle içeriye doğru biraz gidelim. Burada da şey pancake yapıyorlar, crepe. Anam nasıl kalabalık. Şeyde Christmas'tan sonraki gün burada kısıtlamalar başlayacak. O yüzden şurada iki gün kaldı. Cumartesi günü şey Christmas. Kısıtlamalar başlamadan önce millet dışarıda yiyor, içiyor. Hopluyor, zıplıyor. Burası da Grill House herhalde, burger falan satıyorlar. Ay hem yürüyüp hem canlı yayın yapmak zor oluyormuş. Nefes alamıyorum. Ay her yerden ayrı müzik çalıyor. Vallahi bir sürü telif yiyeceğiz. Çıkalım bence şuradan. Şu ilerileri göstereyim. Bu YouTube'da kalacak bu video çünkü. Sıkıntı olmasın başımıza. Şu, şuraları göstereceğim şimdi size. Heh. Şurası bizim müze binamız. Daha önce birkaç tane video çekmiştim orada. Görmek isteyenlerin bittikten sonra linkini koyarım bir yerlerine. Şurası da işte yukarıdan gösterdiğim dönme dolap. Bir dakika dönüyorum şimdi. Yukarıdan gösterdiğim City Hall. Heh. Şöyle göstereyim. Şimdi oradan çıktık. O gösterdiğim ışık, ağaçların oraya gideceğiz ama onları ben şimdi Instagram'da paylaşabilirim ancak. Yorumlarda bir gidiyor bir geliyor. Yazdıklarınızı okuyamıyorsam kusura bakmayın. Tamam arkadaşlar, artık kapatayım mı? Kapatıyorum. Carla? Nereye? Carla, what you doing? Carla orada kalmış. Gel kız.
I took a picture.
Çabuk gel, çabuk. What picture?
Um, neon lights.
Which neon lights you take?
The Cardiff Winter Wonderland.
All right, you take the wheel.
No, not the wheel, no. That one.
That one. What's writing on it? Cardiff's Winter. All right, that's lovely.
Yeah, I'm gonna make it different.
Hmm. Merak edenler için söyleyeyim. My neighbor, she's from Italia. Bayağı biz, how many years we living together?
Here.
In in, in same flat. No, I mean the
Oh, I've been there since twenty fifteen.
yeah, me me too nearly.
It's been like six years now.
Do you? I know you moved there in two thousand fifteen, nearly end of.
Yeah.
I moved two thousand sixteen June, right?
I moved uh, in June. Yeah.
Nearly a year.
Nearly a year, yeah.
Yeah.
Anyway, can you hold it please? Let's say bye to my friends, okay?
All right. Hiya.
Okay. Carla and me, we are going to Bute Park now, aren't we?
Yes.
Right? We will take some photos and, you know, we will take some videos to share our Instagram, aren't we?
Yeah.
Right? Şimdi biz gidiyoruz. <laughs> O da benim gibi çok gülüyor. <laughs> Şey, ben onu Adile Naşit'e benzetiyorum zaten. Okay, we are going there now. We will take some photos and pictures. If you like, you can follow, follow me on Instagram to see my pictures daily. Yani fotoğraflarımı, videolarımı görmek istiyorsanız Instagram'dan da bana e, beni takibe alırsanız, işte oradan da yazışmanız gerekirse, bir şeyler sormak isterseniz oradan da sorabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Bilmiyorum, belki cumartesi günü bir yere gidersem oradan da canlı yayın yapma ihtimalim var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.